Mülteciler ve göç konusu ve e, devletlerin güvenliği, toplumların güvenliği, insani güvenlik açısından e, ele alınabilecek bir konudur. Çeşitli alt başlıkları var. E, ben bu konuyu üç alt başlık altında irdelemek ve aktarmak isterim. Öncelikle e, devletlerin güvenliği ve mülteciler. E, tabii devletlerin güvenliği denilince ve mülteciler, uluslararası göç hareketleri, insan hareketleri denilince akla gelen ilk unsur e, sınır güvenliği olmaktadır. E, kaçak göç, e, düzensiz göç, e, kayıtsız göç, kayıt dışı göç gibi kavramlar etrafında devletler güvenlik e, konularında, mülteciler hususunda, sığınmacılar hususunda, çünkü sığınmacılar ve mültecileri bazen e, kaçak göçmenden, e, düzensiz göçmenden ayırmakta bazı zorluklar olabiliyor. Dolayısıyla devletlerin sınır güvenliğini kontrol etmesi ve ülkeye hangi grupların, hangi kişilerin, hangi göçmen türlerinin girebileceğini düzenleyen çeşitli yasal mevzuatı, gerek iç hukuk, gerekse uluslararası hukuk açısından tabi olduğu çeşitli anlaşmalar, düzenlediği kanunlar, uzlaştığı bazı kurallar ve prensipler bulunmaktadır. Devletlerin güvenliği açısından sınır hareketliliklerinde, insan sınırlar, sınır aşan insan hareketliliklerinde diğer bir unsur da uluslararası düzenli suç şebekeleri hususudur. Nitekim uluslararası göçmenlerin kaçak geçişlerine yardımcı olan çeşitli suç kaçak, suç örgütleri, suç teşkilatları, insan kaçakçılığı şebekeleri bulunmaktadır. Uluslararası örgütler bu konuda çeşitli faaliyetler, işbirliği alanları yaratmıştır. Örneğin NATO, insan kaçakçılığı ile ilgili çeşitli faaliyetler, ülkeler arası işbirlikleri yürütmektedir. Güvenlik ve göç hususunda mültecilerin ve devlet devlet mülteci ilişkisinde, güvenlik ilişkisinde mültecilerin özel bir yeri vardır. Çünkü mülteciler ve sığınmacılar kendi ülkelerinde, çıkış menşei ülkelerdeki çeşitli güvenlik sorunlarından dolayı ülkeden çıkış mecburiyeti hissetmiş insan topluluklarıdır. Ve devletlerin bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi'ne tabi olan, ona imza atan devletlerin bu sığınmacı hareketlerini kabul etmek, sığınmacı ve mültecileri mültecilere e, koruma sağlamak, üçüncü ülke görevi görmek e, yükümlülüğü bulunmaktadır. Sığınmacıların ve mültecilerin e, yani sığınma amacıyla, yani bir can güvenliği sebebiyle kendi ülkelerinden öbür ülkeye yönelen sığınmacıların hem güvenliklerini hem insan haklarını korumak devletlerin bin dokuz yüz elli bir Cenevre'ye imza atmış devletlerin yükümlülüğüdür. Bu yükümlülükler altında geri göndermeme şartı da bulunmaktadır. Mülteciler ve e, güvenlik konusunda ikinci hususta toplumların e, güvenliği e, açısından bu konuya yaklaşabiliriz. Toplumların güvenliği denildiğinde elbette ki e, sadece e, fiziksel güvenlik, e, kişinin can güvenliği anlamından e, şiddetten e, uzak olmak e, gibi e, kavramların ötesinde kalkınma, ekonomik e, özgürlük, eğitim hakkı, sağlık hakkı gibi çeşitli haklar da güvenlik kapsamına, insani güvenlik kapsamına alınmaktadır. Toplumların güvenliği ve mülteciler dediğimizde de yerli toplumun, yani mültecileri ve sığınmacıları misafir eden, sığınmacıları misafir eden toplumun da insani güvenlik açısından zaman zaman bazı endişeleri, kaynak aktarımı konusunda maddi kaynakların sığınmacılara aktarılması konusunda kendi eğitim hakkı, çalışma hakkı, sağlık hakkı gibi vergilerle güvence altına alınan hakların, yani kaynakların aktarımında sığınmacılara böyle bir aktarım yapılması, yekünlerin çok yüksek olduğu noktalarda zaman zaman e, toplumların güvenliğini, kalkınmasını, refahını etkileyebilmesinden kaynaklı e, bir güvenlikleştirme süreçlerine tabi olunabilecek bir ortam yaratmaktadır. Bununla birlikte mültecilerin ve sığınmacıların yekün ve e, büyük kitlesel e, insan hareketlerinin de eğitim hakkına, çalışma hakkına, insani güvenliğin bu bahsettiğimiz temel haklara, insan haklarına erişimini de sığınmacıları misafir eden, onları koruma altına alan, onların güvenliğinden sorumlu olan ülkelerin de elbette ki bu hakları temin etmesi gerekir. Dolayısıyla sığınmacıların da bir ve mültecilerin de bir insani güvenlik hakkı, insani güvenlikten bir talebi e, Haksal bir talebi ve meşru bir tem-, e, temeli bulunmaktadır. Üçüncü açıs-, e, açıdan güvenlik ve mülteciyi ele alırsak, e, tabii ki mülteciler açısından güvenlik e, önemli bir mevzudur. E, bu kişiler, e, mülteciler ve sığınmacılar, sığınma talebinde bulunanlar, e, insan grupları, e, çok e, özel bir e, nüfus hareketidir bu. Çok insani yönü olan bir e, harekettir. E, can güvenliği nedeniyle ülkelerinden ayrılmak zorunda olan mültecilerin güvenliğini, e, güvenlik koridorları olabilir, kamplar olabilir, mülteci kampları olabilir veya çeşitli diğer entegrasyon ve barın, barınma e, sağlama, e, iaşe sağlama gibi çeşitli noktalarda e, ülkelerin e, mültecilere karşı, sığınma hareketlerine karşı e, yükümlülükleri vardır ve mültecilerin ve sığınmacıların da uluslararası sözleşmelerden kaynaklanan güvenlik hakları e, bulunmaktadır. Bu tabii hakların en temel e, şeyi, yuvası, bu hakların e, ortaya çıkış yuvası insan haklarıdır. İnsan haklarının en temel iki, iki tane e, maddesi vardır. Yaşam hakkı e, ve özgürlük hakkıdır. E, sığınma hareketleri, mülteci hareketleri bu yaşam hakkı ve özgürlük hakkı için e, hakkı etrafında değerlendirilmektedir.